Sayın grevcilerimiz ve destekçilerimiz, kalkış öncesi grevimizdeki bazı teknik konulara dikkatinizi çekmek istiyoruz. Uçuş emniyeti ve grevimizle ilgili bilgileri içeren haberleri gazetelerde bulamazsınız. Sivil havacılığı da aramayın, orada da kimse yok. Grevimizde tek çıkış kapısı bulunmakta olup, Genel Müdürlük'ten Bakırköy sahile veya E5'e bağlanmaktadır. Bu süreçte havalimanına giden yol bizden değildir. Tehlike anında çıkış yolunu gösteren ikaz ışıkları grev alanı etrafında bulunmaktadır ve her daim faaldir. Kemerleriniz gösterilen şekilde bağlanır, kendinize göre ayarlanır ve sıkılır. Zira kemer sıkmak deyimi girebilir bundan sonra hayatınıza. Hava durumunda bir değişiklik olursa, çadır kurmak yasaklandığı için güneşin alnında veya yağmur altında beklemek gerekebilir. Böyle bir durumda derhal en yakın ağacı veya şemsiyeyi hedef seçin, kendinize göre ayarlayın ve yerleşin. Can yeleğiniz yanınızdaki yoldaşınızdır. İhtiyaç halinde kolunuzu uzatmanız yeterlidir. Acil durumlarda moral ve motivasyon can yeleğiniz tarafından verilecektir. Can yeleğinizi tutun, kendinize doğru çekin ve sıkıca sarılın. Sonra birlikte ister ağlayıp ister gülün. Şimdi lütfen Airport haberi takip etmeyin. Her duyduğunuza inanmayın ve direnmeye devam edin. İlginize ve emeğinize teşekkür ederiz.